Dionysos, şarabın ve coşkunun tanrısı. Yunan mitolojisinin en renkli figürlerinden birine, Dionysos'a yakından bakmaya hazır mısınız? Onun hikayesi hem neşe hem de trajediyi barındırıyor. Dionysos, Zeus ve ölümlü Semele'nin oğluydu. Semele, Hera'nın kıskançlığı yüzünden hamileyken öldü. Zeus, bebeği kurtarıp uyluğunda taşıdı ve zamanı gelince doğurdu. Dionysos nimfalar tarafından büyütüldü. Şarabı, tiyatroyu ve coşkuyu temsil ediyordu. Onun takipçileri kendilerinden geçerek Tanrı'ya taparlardı. Asma yaprağı, üzüm salkımı ve tyrsus, sarmaşıklarla sarılı asa, Dionysos'un sembollerindendir. Dionizya şenlikleri, onun onuruna düzenlenen coşkulu kutlamalardı. Bu şenliklerde tiyatro oyunları sergilenir, şarap içilir ve dans edilirdi. Dionysos sadece şarabın değil, aynı zamanda tiyatronun ve sanatın da tanrısıydı. Dionysos günümüzde hala sanatçılara ilham vermeye devam ediyor. Onun hikayesi insan doğasının hem karanlık hem de aydınlık yönlerini yansıtıyor. Dionysos'un coşkusu ve yaratıcılığı hepimize ilham kaynağı olabilir. Daha fazlasını öğrenmek için bize abone olun ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın.